Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Furkan, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte yani 600'den 700'e kadar griff kastım dün. Bugün de 700'den 750 kasıyorum arkadaşlar. İnşallah 750 olur. Eğer bu video atılmışsa zaten 750 olmuştur arkadaşlar. Şu an olacak gibi gözüküyor. Ama gözüküyor sadece şu an. Sen beni alacağını zannediyor musun cidden? Hani ciddi soruyorum ha. Ben topu attım atmadım mı anlamadım ama atamadım galiba. Ne yapıyorum? Onu cidden atamadım mı? Şükür. Atamıyorlar da. Şöyle bas abi, bas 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 bas. Aga ben ne yapayım? Bu kadar basit işte arkadaşlar. Bu kadar basit arkadaşlar. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Seviyorsunuz. Cansınız arkadaşlar. Bye bye.